Les Gold. Siz zaten lakabını biliyorsunuz. Detroit'in nakite sıkışmış ahalisinin elinde ne varsa fiyatı öldürüp alan bu acımasız rehinci zamanla bir televizyon yıldızına, ardından da bir şehir efsanesine dönüştü. Mücevherden televizyona, tabancadan diş protezine kadar her ne varsa onun dükkanına giriyor ve Les Gold oyunu pazarlık masasında kendi kurallarına göre oynuyordu. Ama bu hikaye sadece zekice pazarlıkların, spot ışıklarının ve reyting rekorlarının değil, aynı zamanda itibarın, aile bağlarının ve yavaş yavaş kaybolan bir imparatorluğun hikayesi. Hazırsanız başlıyoruz. Last Story Bender'a hoş geldiniz. Les Gold, alsatçı genleriyle donatılmış bir şekilde 20 Haziran 1950'de Detroit'te doğdu. Daha 7 yaşındayken dedesinin rehine dükkanında çalışmaya başladı. 12 yaşındayken okulda pizza dilimleyip arkadaşlarına satan Les, kapitalizmin kutsal kitabını ilkokul çağlarında ezberden okuyan bir çocuktu. 3 dilim alana gazoz bedava promosyonlarıyla adaleti sağladığı yıllardı. Çocukluğu boyunca sadece eşyaların fiyatını değil, insanların çaresizliğinin fiyatını da öğrenmişti. Diğer çocuklar kumdan kale yaparken o çamurun üstüne satılık yazısını diken bir zekaya sahipti. Les için ticaret sadece para ya da eğlence değil, bir varoluş biçimiydi. Amerika'da bir rehine dükkanı aslında modern çağın kara borsaya en yakın yasal ticaret alanıdır. Elinizde değerli bir eşya varsa, yani bir altın kolye, dizüstü bilgisayar, elektro gitar ya da dededen kalma antika bir çakmak, hiç fark etmez. Ve nakite sıkıştıysanız rehinci dükkanının yolunu tutarsınız. Dükkan sahibi, yani Les Gold gibi kurt bir rehinci, önce eşyanın ne olduğuna bakar. Sonra hmm sesi eşliğinde bir değer biçer. Ama bu değer piyasadaki gerçek değerin %30'u kadardır. Yani 1000 dolarlık bir bileziğe yaklaşık 300 dolar verir ve size büyük bir iyilik yaptığını söyler. Sonra işin esas kısmı başlar. Faiz. Haftalık, düzenli ve katıksız faiz. O 300 dolar için her hafta düzenli ödeme yaparsınız. Üst üste birkaç hafta ödemezseniz geçmiş olsun. Eşya artık onun olur. Ya da rehine süresi doldu ama ana parayı ödeyemediniz. O zaman mal dükkanın vitrinine geçer ve kim daha fazla verirse ona satılır. Ama işler yolunda gider de faizleri ve ana parayı ödeyebilirseniz eşyanızı geri alabilirsiniz. Elbette ki bu faiz oranları bankaların sunduğundan bir hayli yüksek. Ama zaten Les Gold'un müşterileri kredi notu değil, nakit para ihtiyacı olan insanlar. Rehin dükkanları zaten mantıken bankaların bizim sistemimize uymuyorsun dediği kişilere kapı açar. Yani kısaca rehin dükkanları bankaya gidemeyenlerin Les Gold'un eline düştüğü dükkanlardan. İşte bu yüzden Les Gold'un işletmesi Detroit'in dar gelirli halkı için bir tür finansal acil servis oldu. Les 1978 yılında American Jewelry and Loan'u kurdu. Mekan Detroit'in mütevazı alışveriş merkezlerinden birindeydi.
Orada başladığı kariyeri yıllar içinde bowling salonundan bozma 50 bin metrekarelik bir saraya dönüştü. İçeri girenler rehin mallarla dolu bir arkeoloji müzesini andıran mekanda dolaşıyor ve Les Gold tüm kalbiyle şu cümleyi kuruyordu: "Sana iyi bir teklif yapacağım ama bu seferlik." İşletme zirve döneminde birden fazla şube açarak 5 farklı lokasyona ulaştı. 200'e yakın personel istihdam etti ve yaklaşık günde 1000 müşteriye hizmet verir hale geldi. 2010 yılında merkez mağazalarında 45 çalışan görev yaparken her gün yaklaşık 1000 müşteri kapıdan içeri giriyordu. İşler büyüdü, dükkan genişledi ve Les'in cüzdanı şiştikçe şişti. Les bu işte duygusallığa yer yok diyordu. Zaten duygusallık arayan bir müşteri gırtlağına kadar borca batmışken 10 dolar için 3 saat pazarlık yapmazdı. Aslında içeri girenler sadece eşyalarını değil gururlarını da rehin bırakıyordu. Tabii Les Gold'un ve ailesinin esas yükselişi dükkanların bu kadar iyi iş yapmasıyla ya da farklı şubeler açmasıyla alakalı değil. Birazdan bunun ana sebebine geleceğiz. Les Gold 1975 yılında Lily Gold ile evlendi ve iki çocukları oldu. Ashley ile Seth. Onlar da babalarının izinden gittiler. Ancak gönüllü müydüler bir muamma. Les Gold bir yandan şirketin patriği ve son karar merci rolündeyken oğlu Seth daha yenilikçi fikirleri ve pazarlama hamleleriyle dikkat çekiyordu. Seth özellikle mağazaya yeni müşteri çekme, sosyal medya ve reklam konularında aktif rol alıyordu. Tabii babasını dolandırmaya çalışıp arkadan iş çevirmesi ve ondan habersiz bir dükkanlarını satmaya çalışmasını saymazsak. Kızı Ashley ise mağazada müşteri ilişkileri ve sert pazarlıkçılığıyla tanınıyordu. Bu üç karakterin uyumu zaman zaman çatışmalara yol açsa da işletmenin başarısında aile bağlarının önemli bir payı vardı. Zaman zaman dediğime bakmayın. Hemen hemen her gün kaosun eksik olmadığı bir aile. Peki ne oldu da bu işletme bir imparatorluğa dönüştü? Hadi bakalım. 2009 yılında kaderin inanılmaz bir cilvesiyle Les Gold'un reklam videosunu gören yapımcılar bu adamda bir şeyler olduğunu fark etti. Bu işten bize ekmek çıkar fikrine vardılar ve 2010 yılında Hardcore Pawn adlı televizyon programı başladı ve 2 milyonluk ilk bölüm izlenmesiyle kanal rekoru kırdı. Peki insanlar niye izledi? Büyük ihtimalle bu kadarına da pes demek için. Dizi ilerleyen sezonlarda da büyük ilgi gördü. 2013 yılı ortalarında dizi bölüm başına 3 milyon izleyiciyi geçerek Amerika genelinde en çok izlenen reality şovlardan biri haline geldi. Her bölüm sana 50 dolar veririm, bu son fiyatımla başlayıp müşterinin senin suratına tüküreyim Les diyerek dükkandan kovulmasıyla biterdi. Kavga ve kaos yoksa reyting de yoktu. Les'in müşterileriyle yaşadığı diyaloglar Shakespeare trajedisinin sokak versiyonu gibiydi. Hardcore Pawn belki de televizyon tarihinin en kaotik terapi seanslarından biriydi. Müşteriler ağlıyor, bağırıyor ve tehdit ediyor. Les yüzünde sinsi bir gülümsemeyle en fazla 20 dolar eder diyordu. Aynı zamanda bu soğukkanlılık müşterinin sadist damarına da hitap ediyordu. Her bölüm Amerikan rüyası değil, Amerikan kabusunun canlı yayınıydı. Program tutunca Les yıldız oldu. Hatta kitap bile yazdı. Kitabı bu kadarına değer mi? New York Times listesine bile girdi. Çünkü insanlar Les'in nasıl bu kadar pişkin olduğunu öğrenmek istiyordu. Mağaza ise turistik bir gezi noktası haline geldi. Les artık sadece bir rehinci değil, bir liderdi. İnsanlar onun ağzından çıkan "son fiyatım bu" cümlesini tişörtlere bastırdı. Ama her reality show gibi bu da sonsuza kadar sürmedi. Program 2014 yılına gelindiğinde 9. sezonunu tamamlarken kanal yönetiminin strateji değişikliğiyle karşılaştı. Reality show'lar ile başarı yakalayan True TV içerik çizgisini komedi programlarına kaydırmayı seçti ve Hardcore Pawn kanalın yeni yayın akışı politikasına uymadı. 2014 sonlarında çekimler sona erdi ve seri 2015 yılında fiilen iptal edildi. Hardcore Pawn'un sona ermesi işletme için bir dönüm noktası oldu. Televizyon sayesinde gelen yoğun turist akını ve küresel ilgi programın bitimiyle azaldı. Program çekilirken Les Gold'un işleri iyi gitse de başı beladan kurtulmuyordu. Programın yayınlandığı yıllar boyunca çoğu sahnenin kurgu olduğu çeşitli kişilerce defalarca dile getirildi. Les ise gülümseyip "Kamera ne çekiyorsa gerçek odur." dedi. Programdaki bazı müşterilerin de profesyonel aktörler olduğu söyleniyordu. Bir ara Les'in dolandırıldığına dair iddialar internet gündemini kasıp kavurdu. Bir yatırımcı tarafından 500 bin dolar kaybettiği iddiaları yayıldı. Ancak Les Gold bu konuda tek bir kelime bile etmedi. Peki program bitince aileye ne oldu? Ashley programdan sonra kendi kurduğu Pawn Chic Shopping adlı çevrim içi alışveriş sitesiyle mücevher ve moda sektörüne atıldı. Ülke genelinde mücevher fuarlarını gezerek trend ürünler sattığını, hatta ünlü isimlere stil danışmanlığı yaptığını belirten Ashley, ayrıca Pawn Chic Radio adlı bir podcast programı da yapmaya başladı. Bu adım Gold ailesinin birlikte çalıştığı dönemin fiilen sona erdiğini gösteriyordu. Ashley e-ticareti tercih etti çünkü pazarlık ve kaos olmadan satış yapmanın keyfini keşfetti. Seth ise şirkette kaldı. Les'in sağ kolu, pazarlama dehası, aynı zamanda "Baba ne yapıyorsun ya" repliklerinin ustasıydı. Baba oğul YouTube ve podcast'le yollarına devam ediyorlar. Sosyal medyada sürekli öldü haberleri çıkan Les hala pazarlık yapmaya devam ediyor ve hayatta. Belki eski şöhreti yok ama hala işinin başında. Les Gold'un hikayesi para kokan bir Amerikan rüyası mı? Belki. Ama bence bu adam duygusuzlukla karizmayı karıştıran bir formülün yaşayan prototipi. Bir adam düşünün, hayatı boyunca değer biçti. Ama gün geldi, kendine biçilen değerle yüzleşmek zorunda kaldı. Paraya hükmetti, İnsanları tarttı ve vitrinlerini doldurdu. Ama sonunda kendi hikayesi bir rafta unutulmaya yüz tuttu. Hikayemiz hoşunuza gittiyse videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.